Gelen var gibi hissettim ama arkada bir duo squad var. Ulan fişek sandım ha.
Nasıl evin içine?
Tutar bu arada.
Adamı alıyorum.
Nerede? Ha, gördüm bak şurada Mehmet açıkta.
Gerçek adam şurada.
Bu gerçek adam. Nerede diğerleri?
Şurada abi, şu evin içinde.
Memo gelsene benimle.
Bir kişi gördüm orada, başka da olabilir ama.
Saniye.
Beyler siz de gelin yavaş yavaş. Aha 556.
Nasıl ya? Oho.
Hile bu adam.
Hile mi?
Hile. Evet abi.
Bir dakika.
Saniye sürmedi.
Abi hile hile.
Fake misiniz?
Benim şu an
Hile bu adam.
Safe'iz abi, safe şu an.
yerim bakıyor.
Ben safe gibiyim.
Balkonumuzda.
Bir tık.
Arda safe.
Eray ben...
Adam balkonumuzda.
Tamam ben bizimkilere geçmeye çalışacağım. Geçebilirsem.
Abi ben burada durayım. Bomba geldi bana. Adam izliyor.
Tamam, safe ben de.
Abi adam çok sağlam izliyor.
Bir dakika.
Mermiyle silah tepmesi de var. Abi ben Arda'yı tutuyorum direkt.
Tamam.
Sen
Onu sıkıştıracağız beyler. Hepimiz aynı anda şey yapacağız.
Abi ben çıkmasına izin vermiyorum ha burada.
Aynen sen düşme daha ama tamam.
Tamam içeri kaçtı.
Sen canını bas, canını bas, canını bas.
abi sargı döneceğim.
İçeri geçti, kapıyı kapadı.
Tamam. Şimdi benimle gelin beyler. Gelin benimle.
Bir saniye abi, kitim bas.
Bas kitine gel. Benim izlediğim yollardan gelin ama tamam.
Gel.
Abi adam kaçıyor.
Nereye kaçıyor?
Uzandı şimdi.
Açıyor mu?
Tamam.
Abi çok zor. Bir canı şurada bir canı bile yok.
Şurada.
Düşman görüldü.
Headshot body'si var.
Benle oyna, benle. Oradan oynama. Benle oyna.
Tamam abi. Soldan çıkacağım ben.
Soldan soldan.
Beyler dikkat. Canlı basmamış olabilir. Çok hızlı geldik.
Benle oyna.
Eğimde abi. Eğimde. Gördüm adamı. Abi şurada uzanıyor. Önünde şurada uzan. Tam markta.
Düşman görüldü.
Tam markta. Tam helal.
Helal.
Bir dakika.
Ben alıyorum abi, sen hallet. Adam geldi.
Şuna dikkat.
Bottur bot.
Bot var.
Lan botun M4'ü var ya.
Elinize sağlık beyler, güzel.
Elinize sağlık abi.
Ha, fişek mi var?
Çok yakın.
Dur bakalım şuradan bir bakalım.
Çok açık bir de.
Ne oluyor ne bitiyor.
Adamlar açık.
Açık mı? Nerede?
Avluda, avluda.
3, 4, 4 kişi.
Abi sıkabiliriz.
Tarayalım, tarayalım, tarayalım dışarıdaki.
Lan öyle bir anda sıktınız ki. Blok yapın, blok blok.
AVM.
Nereye diyorsun abi?
Halen sıkıyor, halen sıkıyor, halen yiyor. Gel.
Yazık oldu ki kaska ya.
Çok erken sıktınız ya. Ya bunlar var ya hayatta çıkmaz ha oradan. Gelsenize benimle. KNT'miz yok, bir şeyimiz yok, gel. Akıyor akıyor, chatte bir sıkıntı yok ya.
Adam açığa geçti ya bizi görünce.
Evet.
Koşuyor.
Burası dolu mu?
Gördün mü?
Buraya mı geliyor?
Evet. Açıktan koşuyorlar buraya iki kişi. Gördün onu.
Tam geri. Evet, hepsi
Kal.
Nerede?
açıkta.
Önün önün.
Abi şu taraftan geliyor.
Tamam.
Enemies ahead!
Acele etme.
Bomba attı.
Şu an şurada.
Enemies ahead!
Gördüm.
Şurada abi.
Şu an burada.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Boş.
Ağaca geçti.
Kit var mı?
Lan
Evet.
Kit bende yok.
sıkıştım, arabayı çeksene yanıma. Arabayı yanıma çek bir. Allah Allah, saç.
Abi ben eve girip bir kask bakacağım. Bir seviye.
Tamam.
Ona göre bir şey
Burası kaç metre?
Ya.
Marked a location.
Ben
buldum, bir seviye kask. Geldim.
Abi ağacın kenarından
Enemies ahead!
Solundan, ağacın solundan şu an kafası gözüküyor. MK mı? Headshot. Abi ben de MK yedim. Onun iki headshot'ı var.
Sis atıp rushlıyorlar.
Atsınlar ya.
rush atmam lazım.
Kit var mı Eray?
Mermi yok, o yüzden fazla sıkamıyorum. Rushlarsa şey yaparım.
Headshot yedi o. Ağaç gibi.
Tamam. Kaskı yine.
Araba geldi arkadan. Onlara doğru gidiyor.
Tamam.
Tamam. Onlara gitsin zaten.
Kafa attılar.
İki yelek var.
Malzemeler bende.
Ya niye eline smoke alıyorsun be kardeşim ya?
O bombayı kim attı oraya? Var ya. Şurada.
Allah Allah, adama adam
Abi yine kasıyor. Araç geldi. Motor. Buggy. Şurada.
Enemies ahead!
Kafama atıyor.
Eve kapat, eve kapat.
Aynen.
Kulübeye durdu.
Takla attılar.
nereye attı nereye?
Kulübe, kulübe.
Takla attı abi.
Ara motor geldi.
Enemies ahead!
Düşman görüldü.
Bu ne ya?
Bomba buggy de geçiyor.
Beyler bir geçsin şuraya oraya bir salın. Şu karşımızdakileri bir halledelim. Adam geçiyor, kulübeye doğru geçiyor.
Abi ben de uzağa sıkacak.
İki baygın var orada ya. Arabaya
Arda dikkat et. Adam sana bakıyor.
Düşman görüldü.
Alper abi dikkat edin.
arkadan gel vurdu.
Arda.
Bana şey lazım. Bir şeyler lazım.
Bir dakika.
Gidelim ya.
Bitirdi.
Geldiler. Geldi geldi. Baygı geldi bizden.
Boğaz da arkadan geliyor abi. Boğaz buggy'yi kapattı. Açıktan adamlar geliyor. Şurada.
Düşman görüldü.
Eve giriyor. 556 olan var mı?
Var bende.
Yok.
Bırakıyorum senin yanına.
Arkada darlıyor ya.
Ve adam evde. Tam karşıda. Şurada. Şuraya bomba atabilen var mı?
Marked a location.
Ben deneyeceğim.
Adam şuradan açılıyor.
Enemies ahead!
Memo, o eve basmamız lazım. Grozasını alacağım bunun.
Abi.
AVM'si de var. Uzun hızlı çekim olan var mı?
Kulübe içi.
Abi attım. Attım.
Malzemeler bende.
Yok.
Şurada bir dakika.
Şunu attım. Şunu attım.
Adamlar açık açık açık. Bak önümüzdeki kulübenin orada. Arka ne oldu?
Arka kulübeye sıkışmış.
Arka şurada.
3 body
Bak bak.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum kulübe.
Şurası da var.
Adam yatalak oldu be.
Aradan arkadan araç gidiyor onlara.
Arka.
Onların
Kaç metre şurası?
Marked a location.
arkasından araç geldi onlara. Hangara kafa attı araç.
Attı mı?
Atmadı. Gidiyor daha da. Şurada.
Düşman görüldü.
İki yelek var burada.
Malzemeler bende.
Arkadan buggy gidiyor. Arkadaşını alacak. Şu patlamış arabanın oradan.
Enemies ahead!
Yok ya. Doğru.
Kulübeye kafa geldi. Gitti.
Kulübe bitti mi?
Yok abi şey kulübeye kafa geldi. Adamı görünce geri gitti. Orası çok karışık abi. 3 araba gidiyor oraya. Kulübede ne kask var ne yelek.
Ağaç arkası ağaç.
Marked a location.
Hı.
Abi şurası da var ha.
Düşman görüldü.
Orası gitmedi mi?
O zaman bize bakıyor.
Aynen varmış.
Düşman görüldü.
Son 7 tane mermi.
Ne mermisi ya?
Karton yukarıdan yokmuş.
Koşuyorlar. Çok yedi.
Mermi çıkıyor abi.
Alper abi.
Heh.
Alper abi.
Adam baygın orada. Bir tane baygınları var.
Alper abi.
Efendim.
Aracı alalım. Arkadaki kulübeye, patlak aracın oraya.
Çıkmamız lazım zaten. Yok yok, alana gitmemiz lazım, gel.
Oradan bir loot çekelim. Tekliği vuralım, alana gidelim abi. Bence. Hiçbir mermi yok yani şu an.
Tamam gel. İki kişi var ama orada ha, hala. Gel.
Araç.
Gel şuraya.
Canı hızlı gidiyor.
Öldüler öldüler öldüler.
Tamam.
Eray niye tutmuyorsun?
Ben tutuyorum. Tutuyorum abi.
Arabayı hazırla Eray. Arabayı içeri sok. İçeri sok arabayı.
Kit var mı? Yok.
Var mı kitin?
Ben yok abi.
Kim yok.
Al. Attım buraya, bandajını bas. Gideceğiz hemen buradan. Gel. Basın busunuzu. Alan dışı hala fight var yani oradan.
Fight var. Tekliği almış.
Bir dakika acele etme.
Yanık araç var.
O adam buradan bir yerden bayılttı orayı.
Abi aracın arkasında olabilir mi?
Düşman görüldü.
Yok.
Ben şu eve gireceğim ya.
Ya gördüm adam açıkta. Body'si var. Ağaç arkası.
Marked a location.
Abi bir baksaydınız oraya var, aynı anda sıksak düşecekti ya. Arabaya gitsenize bizim. Bizim arabaya gitsin.
Eray arabayı getirsen.
Getiriyorum.
Al beni, durma. Durma, oyna Alper abiye durma. Bas.
Şu ağacın arkasına gitsenize.
Basmıyor bak.
Marked a location.
Bas oraya direkt. Basma kalktı yere.
Bas oraya bas.
Bas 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 bas.
Bas smoke'a doğru bas. Of be.
Evdeler.
Evler.
Fight var evde.
Şuradan sıkıyor galiba adam.
Marked a location.
Evet o.
Aynen. Evde de var ama. Gitti gitti bir takım.
Son iki kişi kalmış. Üç kişi.
3 kişi. Neresi neresini öldürdü. Arabadan çok uzak. Nedir kalsın, tam araba orada kalsın. Şimdi hangisi yaşıyor? Bu önümüz mü yaşıyor yoksa aşağısı mı? Onu bakmamız lazım.
Enemies ahead!
Orası mı?
Çatı. Çatı.
Çatı abi.
Tamam. Düşmeyin de.
Çatı.
AVM. Hiç pikleme ya Legend.
AVM'si var.
Kaskele gitme.
Aynen. Yok.
Direkt headshot alıyor ha.
Alper abi.
Kask yelekten değil.
Alper abi pikler.
Hiç basacağım hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok basacağım. Şu son iki tane bandajım var.
Tamam gel. Al bunu.
Ben uzağım biraz abi. Benim yerim iyi ya. Bunlar koşacak değil mi? Koşacak galiba.
Bilmiyorum.
Bakayım.
Alan onlarda değil mi?
Alan onlardan.
Değil onlardan. Ya nasıl canım gidebiliyor benim ya? Deli oldum. Alan dışılar.
Biri hala çatıda da. Soldakini ağaçtan dolayı göremedim. Biri açıldı abi, gördün değil mi?
Aa! Bu ne lan? Ne yapıyorsun sen orada?
Ana.
Ana olaya bak.
Biri de şuralara açıldı Alper abi.
Düşman görüldü.
Çatının işi.
Ha gördüm.
Güzel.
Açılıyor adam. Koşuyor. Elinize sağlık be. 10 numara maçtı beyler. Çok iyisiniz.
Tamam.